Kim geldi acaba?
Elif Hanım iyi günler. Kahraman Bey gönderdi beni. Nazlı Hanım'ın okula kaydı yapılacakmış. Arabayla ben götürüp getireceğim sizi.
Yaşasın, okula başlıyorum.
Kızım sen zaten okulda değil miydin?
Ee, siz bizi biraz bekler misiniz? Çok geç kalmayız.
Peki Elif Hanım, ben arabadayım.
Sağ olun.
Sen zaten okulda değil miydin? Nazlı.
Anneciğim.
Neden bana böyle bakıyorsunuz? Niye bir şey söylemiyorsunuz? Yoksa bana yalan mı söylediniz?
Annen Nazlı yeni okula başlayacak.
Neden ama?
Nazlı ameliyat oldu anne. Yeni iyileşti. Sen üzülme diye söyleyemedik.
Saat ikide Ethem Beyler gelecek. Ayrıca Ankara'daki toplantının gündemini mail olarak attım size Kahraman Bey.
Tamam, teşekkür ederim.
Başka bir arzunuz?
Bir kahve ısmarlarsan hayır demem.
Hemen efendim.
Hem de kalp ameliyatı ha.
Şimdi iyiyim ama anne. Geçti artık. Hem nefesimin daralması da geçti.
Peki ameliyatın parasını kim verdi?
Kıymet Hanım anne.
Kıymet Hanım'ın size epey iyiliği dokunmuş. Ama dün gece bana niye öyle ters davrandı anlamadım.
Ters mi davrandı? Bilmem ki. Belki bir şey kızmıştır. Acısını senden çıkardı o an demek.
Ama yine de gidip bir teşekkür etmek lazım, değil mi? Yani böyle hiçbir şey olmamış gibi davranamayız.
Gidelim mi artık abla? Şoförü daha fazla bekletmeyelim.
Tamam canım, yardım et bana. Hadi götürelim şunları. Anneciğim. Biz Nazlı ile gidip gelelim. Sen birkaç saat dinlen, olur mu?
Ee, sen işe gitmiyor musun?
<laughs> Doğru ya. Ya unuttum ben onu.
E, biz Nazlı'yla birlikte gideriz, ha? Sen de işinden olma.
Tamam.
Hadi o zaman bir an önce okulumu görmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Of. Of Allah'ım yardım et bana. Yardım et. Alo. Benim. Kontrol mü? Bugün mü? Tabii tabii gelirim ben. Gelirim. Peki görüşmek üzere. Ah Elif ah.